Herkese kanalımdan merhaba. Bugün sizlerle evde çok pratik ve çok güzel olan pankek tarifi yapacağız. Malzemelerime geçiyorum. iki adet orta boy yumurta, iki yemek kaşığı şeker, bir su bardağı süt, bir buçuk su bardağı un, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ve pişirme önerisi için göz kararınca yağ koyabilirsiniz. Pankek hamurumuzun ilk adımı olarak iki adet orta boy yumurtamızı karıştırma kabımıza alıyoruz. Ardından şekerimizi ilave edip mikserinizin orta derecesinde köpük kıvam alana kadar karıştırıyoruz.
Sütümüzü ilave edip yine mikserimizin orta derecesinde karıştırmaya devam ediyoruz.
Ardından bir buçuk su bardağı unumuzu eleğin içine alıyoruz. Dilerseniz elemeden de koyabilirsiniz ama o pek opaklanmaması için ben elemeyi tercih ediyorum. Ardından bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilyamızı da unun üstüne ekleyip elemeye başlıyoruz. Videoda da, videonun başında söylediğim gibi şöyle bir kıvam aldığında pankek hamurumuz hazır demektir. Ben yaklaşık bir on dakika kadar çırptım çünkü elediğimiz için tam kıvamında oldu. Şimdi e, sıvı yağımızı tavamıza fırça yardımıyla yediriyoruz. Ben birinci pişirme e, aşamasında yağ döküyorum. Ardından yağ, yağ kullanmıyorum. Tabii ki kendi tercihiniz. Şimdi kaşık büyüklüğü kadar pankekimizi tavamıza alıyoruz. Dilerseniz kepçe yardımıyla da yapabilirsiniz. Tavanızın büyüklüğüne göre pankekinizi dökme e, boyutunuz değişebilir. Üstleri yuvarlak bir topçuk olana kadar pişiriyoruz. Yaklaşık iki dakika kadar orta derecede pişirdiğimizde ben bu hamurdan yaklaşık on üç tane elde ettim. Siz dilerseniz iki katı yaparak yirmi yirmi beş tane kadar elde edebilirsiniz. Topçuk olan pankeklerimizi bir spatula yardımıyla çevirebilirsiniz. Dilediğiniz plastik spatulalarla da olur. Şöyle bir kıvam aldığında iki dakika şiştiğinden sonra servis tabağınıza alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi pankeklerimiz hazır. Ben biraz büyük döktüğüm için biraz az adet çıktı bende. Gördüğünüz gibi çok güzel, çok pratik ve puf puf bir tatlı. Ben bal koymayı tercih ettim. Siz dilerseniz çikolatayla da süsleyebilirsiniz. Meyve de tercih edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.